Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru iç direnci önemsiz üreteç 6 ohm ve 2 ohmluk dirençler ile kurulan şekildeki elektrik devresinde X anahtarı açıkken A ampermetresi 6 ampere ölçüyor. Buna göre X anahtarı kapatıldığında ampermetre kaç ampere ölçer? Arkadaşlar ampermetre akımı ölçüyor. Devreye baktığımızda artı kutuptan çıkan akım 6 ve 2'nin üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. Ve bunun başlangıçta 6 amper olduğunu vermiş. Şimdi üreticinin gerilimini bize vermemiş, biz buluyoruz. V eşittir I çarpı R bağıntısından yararlandığımızda I'miz 6 amper olarak verilmiş. Eşdeğer direncimiz bakın 6 ile 2 seri olduğu için 8 yaptı. Ve V değerimiz buradan 48 voltluk bir değere eşit olmuş oldu. Yani üreticimizin geriliminin başlangıçta verdiği bilgiden 48 volt değerinde olduğunu gördük. Sonra anahtarı kapat diyor. Kapattığımda arkadaşlar artı kutuptan çıkan akım buraya geldiğinde iki farklı yol var. Bir dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı iki kısa devre olacak ikinci durumda. O zaman ikinci durum için V eşittir I üssü çarpı R yazıyorum. Bakın yazalım. V'miz 48 bulmuştuk. İkinci durumdaki akıma I üssü dedim. Çarpı direncimiz ikinci durumda sadece 6 ohmluk bir direnci kullanacağımız için I üssümüz yani ikinci durumdaki akımımız 8 amper şiddetinde çıktı. Yani bize de bunu soruyor. O halde cevap E seçeneği doğrudur. İç direnci önemsiz üreteç ile kurulan elektrik devresinde R1, R2, R3 dirençleri uçlar arasındaki potansiyel farklar V1, V2, V3 üzerlerinden geçen akımlarda I1, I2, I3'tür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ne görüyoruz? Seri 3 tane direncimiz ve bunlardan geçen akımlarımız ve bunların potansiyelleri yani gerilimlerini görüyoruz. 1. I1 büyük, I2 büyük, I3 demiş. Yanlış. Neden? Seri devrede arkadaşlar bütün akımlar birbirlerine eşittir. Birinci ifademiz yanlış. 2. Ampermetre 5 amperi gösterir. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre 60 voltluk toplamda bir gerilimimiz var. Devredeki toplam akıma I toplam diyelim. Yani ana koldan geçen akıma I toplam diyelim. Ve bütün akımlar aynı zaten eşit birbirlerine eşdeğer direncimiz 2, 3, 7. Bunların hepsi seri olduğu için topluyoruz. 12 yaptı. Yani ana koldaki akımımızın toplam akımımızın amper şiddetinde olduğunu, bunun da arkadaşlar I1'e, onun da I2'ye, onun da I3'e eşit olduğunu söyler miyiz? Evet. Yani ampermetre ana kol olduğu için toplam akımı ve o da 5 amperi gösterdi.
V3 35 volttur. V3 ne arkadaşlar? Üçüncü voltmetrenin ölçtüğü değer demek. Nasıl bulunur? Voltmetre bağlandığı uçlar arasında gerilimi ölçer. Yani V3 değeri arkadaşlar buradan geçen akımla yani I3 ile 7 ohmluk direncin çarpımına eşittir. Yani o zaman V3'ü ben bütün akımın aynı olduğunu ve 5 ohm olduğunu bulduğum için 5 çarpı 7'den dolayı 35 voltluk bir gerilim ölçtüğünü söylerim. Bu da doğru. V1, V2, V3'ün toplamı 60 volttur. Evet arkadaşlar. V1, V2, V3 buradaki dirençlerin potansiyelleri. Neyi kullanıyor? Toplam gerilimi kullanıyorlar. Paylaşarak. Yani 60'ın V1 2 çarpı 5'ten dolayı 10 voltunu bu kullanıyor. 5 çarpı 3'ten dolayı 15'ini bu kullanıyor. Biraz önce bulduk. 7 çarpı 5'ten dolayı da bu da 35 voltunu kullanıyor. Toplayın arkadaşlar. 25, 35 daha ne yaptı? 70 yaptı arkadaşlar. Pardon, 60 yaptı. Yani eşdeğer direncimiz burada bize ana koldaki akımı verdi. Oradan da ana koldaki akım bütün dirençlerden geçen akımlar olduğu için voltmetrelerde bu dirençlerden geçen akımlarla dirençlerin çarpımlarının eşit olduğu için biz ana koldaki akımı her bir direnç kullandığı için paylaşarak kullanmalarından dolayı toplamının 60 değerine eşit olduğunu söyler. 2, 3, 4 şeklinde doğru cevabın E seçeneği olduğunu. Sorumuz gerilimi 45 volt olan iç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan elektrik devresinde voltmetrenin ölçtüğü değer 30 volttur. Voltmetre 30 voltu ölçüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Ampermetre okunan değer 5 amperdir. Arkadaşlar şimdi voltmetremiz bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçüyor. Kimin gerilimi? 6 ohmluk direncin kullandığı gerilimi ölçüyor. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre 30 eşittir I çarpı direncimiz 6 ohm verilmiş. O zaman I'yi burada 5 amper bulduk. Yani burada 5 amperlik bir akım var. Seri bir devremiz olduğu için X'ten de 5 amper. Yine ampermetreden de 5 amper geçti. Peki. O zaman ampermetre okunan değerin 5 amper olduğu doğru. X direncinin değeri 3'tür. Arkadaşlar şimdi X direncinin değerini bana adam 3 olarak veriyor, soruyor, söylüyor. Peki 45 voltun 30'unu 6 kullanırsa arkadaşlar, 30 voltun 6 kullanırsa geriye kalan ne? 15 volt. Onu kim kullanacak? Yandaki direnç. O zaman X'in kullandığı gerilimin 15 volt olduğunu buradan görüp 5 amperlik akım var çarpı direncimiz Rx dediğimizde Rx'in de buradan 3 ohmluk bir değere sahip olduğunu, yani X'in direncinin 3 ohm olduğu bilgisi de doğru çıktı. 3. X direncinden geçen akım şiddeti 6 ohmluk dirençten geçen akım şiddetinden büyüktür demiş. Olur mu arkadaşlar? Yani 6'dan geçen akımla X'ten geçen akım farklı mı ki? Seri devrede bakın her yerde akımlar birbirlerine eşit. Üreteçten çıkan toplam akımla aynıdır. Şimdi buradaki akımlar birbirlerine eşit olacak, büyüktür dediği için yanlış. Bundan dolayı da cevap 1 ve 2 C seçeneği doğrudur.
İç direnci önemsiz üreteç ve R1, R2 dirençleriyle kurulan elektrik devresinde ampermetre A, voltmetre V değerini ölçüyor. Buna göre yalnız R1 direncinin değeri artırılırsa A ve V ölçümleri ilk durumuna göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi devreye bakıyoruz. Devremizde ana koldaki akımı V toplam yani üreticinin gerilimi eşittir I toplam çarpı R eş ile buluruz. Seri olduğu için R1 artı R2 eşdeğer direncimizdir. Şimdi R1 direncinin değerini artırıyoruz. Bakın böyle bir devrede R1'i artırıyoruz. Peki üretece dokunduk mu? Hayır. O zaman arkadaşlar buradaki üreticimizin toplam değeri diğer V ile karışmasın. Toplam değeri değişmez. Niye? Üretece dokunmadık çünkü. Sadece direnci değiştirdik. O zaman V toplam değişmezken dirençlerden biri arttığı için eşdeğer direnç artmış oldu. Eşdeğer direnç artarsa ana koldaki akım azalır. Yani ampermetre ana kolda olduğu için bundan geçen akım toplam akımdır. Bu akım değerimiz azalmış olacak. Ampermetre okunan değer azaldı. Peki gelelim V değerine. V değeri neyi ölçüyor buradaki voltmetre arkadaşlar? R1 direncinin kullandığı gerilimi ölçüyor. Yani V dediğimiz değer ana koldaki toplam akımla buradaki direncin çarpımına eşit. R1 direncin çarpımına eşit. Peki burada bakın I toplam dediğimiz ana koldaki akım azaldı. R1 direncini artırdık. Nasıl çıkacağız bunun içerisinden? Bunun içerisinden zaten değişkenlerden dolayı ikisi farklı şekilde değiştiği için bilemiyoruz. Yani birisi artmış, birisi azalmış. Yani R1'den yararlanıp bulamayız arkadaşlar. Nasıl bulacağız öğretmenim? R2'den yararlanacağız. Ne demek bu? Şimdi R2 direncine dokunduk mu? Hayır. Peki biraz önce arkadaşlar buradan bir toplam akım değeri geçiyordu. Toplam akım değeri eskisine göre ne yaptı? Azaldı. O zaman burada R2 direncinin kullandığı gerilim, buna V üssü diyelim, azaldı. Şimdi biz burada iki tane direncimiz var. Toplam gerilimi paylaşarak kullanıyorlar bunlar ve V üssünün R1'i artırdığımızda azaldığını söyledik. Yani ikinci direncin kullandığı gerilimde bir azalma gerçekleşiyorsa o zaman R1 direncine düşen pay artmış oluyor. Yani o zaman ne oldu arkadaşlar? R2 az kullanınca gerilimi, geriye kalan da R1 kullanacağı için R1'in kullandığı gerilim buradan artmış olacak. İşte voltmetrede R1'in kullandığı gerilimi ölçtüğü için onun geriliminde arttığını söylediğimizden dolayı cevap C seçeneği doğru olur. Bakın iki değişken var. Buradan sonuca ulaşamazsınız. Ne yapacağız? Mutlaka başka bir çözüm yöntemi olmak zorunda. Onu da V'den yararlanacağız. Toplam gerilimi R1 ve R2 paylaşarak kullanıyor. İkinci durumda R2 az kullanmış. Ana koldaki akım azaldığı için az gerilim kullanmışsa demek ki diğer taraf R1 çok kullanmış oluyor. Yani gerilimi eskiye göre artmış oluyor.
Sorumuz şekildeki elektrik devre parçasında V voltmetresi 24 voltu gösterdiğine göre X direnci kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. Yani o zaman 24 volt eşittir I çarpı yani 4 çarpı buradaki dirençlerin toplamı 2 ile X direnci seri olduğu için 2 artı Rx dedim arkadaşlar. Sonra 4'e böldüm burayı. 6 eşittir 2 artı Rx çıkınca sonuç olarak Rx direncinin 4 ohmluk bir değere eşit olduğunu görmüş olduk. Bize de bu sorulduğu için cevap C seçeneği doğrudur. Şekildeki elektrik devresinde 2 ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyel fark 6 volttur. Buna göre X direncinin değeri kaç ohmdur şeklinde sorulmuş ve üreticinin iç direncinin önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar şimdi devreye bakıyoruz. 36 voltluk toplamda bir gerilimimiz var. 6 voltunu bu kullanıyor. Geriye kalanı da diğerleri kullanmış olacak. O zaman ben buradan yararlandığımda ana koldaki akımı bulabilirim. O zaman 6 yani V eşittir I çarpı R bağıntısını uyguluyorum. 6 voltu kullanmış. Buradan geçen akım I çarpı eşdeğer direncimiz, yani buranın direnci de daha doğrusu 2 olduğu için i'yi buradan 3 amper bulmuş olduk. Yani ana koldaki akımımız 3 amper. X'ten de 3 amper geçecek, 4'ten de 3 amper geçecek. Bize X direnci kaç ohmdur diye soruyor. Şimdi ben hemen şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ana koldaki akımı bulduk. O zaman eşdeğer direnci de buluruz. V toplam yani toplam gerilim, I toplam ana koldaki akım çarpı eşdeğer direnç şeklinde olacak. O zaman 36 eşittir. Ana koldaki akımı 3 amper bulduk. Eşdeğer direncimiz de 2 artı x artı yani Rx diyelim buna artı 4 ohm. Yani o zaman sadeleştirmeleri yaptığımızda 12 eşittir. 6 artı Rx çıktı. Rx'i çekiyorum. Buradan da arkadaşlar 6 ohmluk bir dirence sahip olmalıymış. Cevap C seçeneği burada doğru cevaptır. Şekildeki elektrik devre parçasında ana koldan I şiddetinde elektrik akımı geçmektedir. 6R, 3R, R dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel fark sırasıyla V1, V2, V3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar potansiyel fark V dediğimiz değer I çarpı R yardımıyla bulunur. R'leri vermiş, o zaman i'leri paylaştıracağım. Şimdi ana koldaki akıma I demiş. Ben bunun sayısını, değerini biraz büyütüyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Üst taraf 6, alt taraf toplamda 4R olduğu için akımlarla dirençler ters orantılı olduğundan dolayı üstten 4I akımı geçerse alttan 6I akımı geçecek. Ana koldan da 10I şiddetinde akım gelmiş olacak. O zaman burası da ana kol olduğu için 10I oldu. Her bir gerilimi şimdi I çarpı R'lerle buluyorum. V1, V2, V3 dediğimizde V1 için 4i'lik akım geçmiş, 6R'lik direnç var. 4I çarpı 6R yani 24IR şiddetinde bir gerilim.
V2'ye baktığımızda 6i 3R'lik direnç var. 6i çarpı 3R dediğimizde 18IR'lik bir gerilim. Yine ana kolda 10i, direncimizde R olduğu için 10i çarpı R dersek de 10IR'lik bir gerilim oluşmuş oldu. 24, 18, 10 olduğu için sırayla V1 büyüktür, V2 büyüktür, V3 şeklinde bir sıralama doğru cevap olur. Yani cevap D seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki elektrik devre parçasında V1 voltmetresi 32 voltu, V2 voltmetresi 8 voltu gösteriyor. Buna göre X direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar V1'e bakalım. V1 voltmetresi bağlandığı uçlar arasındaki yani X, 2 ve 4 ohmluk dirençlerin toplam gerilimini ölçüyor. O zaman burada V1 değeri eşittir, yani 32 volt eşittir. I akımı yani I çarpı eşdeğer direnç X artı 6 yani Rx artı 6'yı göstermiş oldu. Şimdi peki burası da arkadaşlar X'in kullandığı gerilim de 8 voltmuş. O zaman oraya da 8 eşittir diyorum. I çarpı R. R'si de Rx. Şimdi bundan sonrası tamamen matematik arkadaşlar. Buradan sonra taraf tarafa oranlıyorum. Oranımız 4 eşittir. İ'ler gidince Rx artı 6 bölü Rx çıkınca 4Rx eşittir Rx artı 6 dersem 3 tane Rx'in buradan 6'ya Rx'i çektiğimizde de 2 ohmluk bir dirence sahip olduğunu görüyoruz. Yani X'in direnci 2 ohm olmalıymış arkadaşlar. Cevap B seçeneği doğrudur. Şekildeki elektrik devre parçasında ampermetre 9 amperi ölçüyor. Buna göre X direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ampermetre ana kolda ve 9 amperi ölçüyor. Şimdi bakın burası 20 volt. Üst basamakla alt basamak paralel olduğu için alt basamak 20 volt kullanıyorsa üst basamak da 20 volt kullanacak. Yani 4 ohmluk direnç de 20 voltu ölçüyor. 20 voltluk bir gerilim kullanıyor. O zaman voltmetrenin ölçtüğü değer V eşittir I çarpı R bağıntısına göre üst taraftaki gerilimimiz 20 volt. I çarpı buranın direnci de arkadaşlar 4 ohm olduğu için üst taraftan bakın geçen akıma I dedik, o da 5 amper çıktı. Yani 9 amperimizin 5 amperi yukarıdan geçiyorsa arkadaşlar o zaman aşağıdan da geriye kalan yani 4 amper geçecek. Buranın toplam gerilimi 20 ise 20 eşittir 4 yani akım çarpı buranın eş değeri. Yani Rx artı 2 dediğimizde sadeleştirmeleri yaparsak 5 eşittir Rx artı 2 çıkar. X'i çektiğimizde 3 ohmluk direnç olursa devremiz bu şekilde bir görünüm düzen sağlar. Yani Rx'i 3 ohm bulduk. Cevap C seçeneği doğru çıktı.
Şekildeki elektrik devre parçasında kollardan geçen akım şiddeti 4 amper ve 1 amper, K direncinin uçları arasındaki potansiyel fark da 15 volttur. Buna göre Rx direnci kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ana koldan 4 amper gelmiş, 1 amperimiz yukarıdan gitmiş. Geriye kalan ne olacak? 3 amper de aşağıdan gidecek. Peki o zaman üst tarafta 15 voltluk gerilim varsa bakın buradan şu noktaya gidiyoruz arkadaşlar. Üst taraf ile alt taraf neyi? Paralel. Paralellerde gerilimler eşit. Yani üst tarafın toplam gerilimi 15 voltsa alt tarafında 15 olacak. Yani 15 eşittir diyeceğim. Buradan geçen akım 3 amper çarpı buranın eşdeğer direnci. Yani 2 ile Rx direnci olduğu için seri olduğundan dolayı 2 artı Rx dedim. Sadeleştirmeleri yapıyorum. 5 eşittir 2 artı Rx deyince Rx'i buradan çektiğimizde 3 ohm şiddetinde olmalı. Yani cevap C seçeneği doğrudur.